İCON Garaj'ın herkese saygılar efendim. İl dıştan gelen aracımıza vakumlu kapı, elektrikli kapı kolları, ambiyans aydınlatma, tavan perdesi ve yalıtım yaptık. Görmüş olduğunuz gibi ve arka tarafımıza da güzel bir ekran taktık. Orijinal tip, delmeden, kesmeden. Buradan aracımızı kumanda edebiliyoruz. Ön tarafından arka tarafına her şeyi kumanda edebiliyoruz. Koltuk ısıtıcıları kumanda edebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi direkt yakabiliyorsunuz, kapatabilirsiniz. Kapılarımızın vakumu görmüş olduğunuz gibi düğmemiz. Buradaki düğmeyi istediğin renk yapabilirsiniz. Bakın efendim. Montaj sırasında kesinlikle delme kesme yapmıyoruz. Aracınızın garantisini bozmuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel şekilde kapanmaktadır. Aynı zamanda aracımıza tavan perdesi taktık. Tavan perdemiz. Kapatalım şuradan. İstediğiniz yere durdurabilir, istediğiniz yerde ilerletebilirsiniz. Tavan perde montajımız maksimum 20 dakikadır efendim. Aynı ambiyans aydınlatmamız görmüş olduğunuz gibi çok stabil yanmaktadır. İstediğiniz renk yakabiliyorsunuz. Telefon aplikasyonu mevcuttur efendim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Dışarı kesinlikle çıkıntı yoktur. Bakın dümdüzdür efendim. Buradan. Efendim aynı zamanda aracımızın ses yalıtımı biraz zayıf biliyorsunuz. Şöyle göstereyim, eğer sesi duyabilirseniz. Burası yapılmamış yerdir. Bakın. Sesi duyuyorsunuz. Bir de yapmış olduğumuz yeri dinleyin efendim. Bakın tekrar vuruyorum. Bir de burayı dinleyin. Çok aşırı bir şekilde fark etmektedir. Müşterimize hayırlı olsun. Kazası belası kullanması dileğiyle inşallah. İCON Garaj farkıyla aracını seven tüm müşterilerimizi bekliyoruz efendim.